Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir kart açılışıyla sizinleyim. Evet arkadaşlar, Süperler Ligi Dünya Yıldızı on dört artı iki hologramlı kart. Arkadaşlar hologramlı kartlar bu ara bayağı meşhur oldu. Bütün firmalar bu hologramlı kartlardan çıkarmaya başladı. Süperler Ligi de bu hologramlı kart furyasına dahil oldu. Bakalım bu hologramlı kartlardan neler çıkacak. Tabii ki buraya bir şey yazmışlar. Forma kazanma şansı bu kutuda falan diyor ama hikaye tabii ki arkadaşlar. Hiçbir zaman biliyorsunuz o kadar kutu açtık. Bir forma, bir top, bir, bir şey kazanamadım. Sadece birisi hediye olarak küçük bir top göndermişti. Hologramlı süper seri forma kazanma şansı falan diye bayağı bas bas bağırmış. Ama çıkmayacağını biz de biliyoruz tabii ki. O yüzden hemen şöyle kutunun açılışına geçelim. Bayağı renkli renkli yapmışlar. Her kutuyu ayrı renklerde yapmışlar. Çok güzel olmuş. Şimdiden bakalım. Süperler Ligi iki bin yirmi dört on dört artı iki hologramlı kart serisini şöyle sizinle beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. İncelemeden önce, incelemeye geçmeden önce hemen şöyle güzel bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Bir like atıp abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yine yorumlarınızı okuyacağım bu videoda. Hemen şöyle e, Yankee, Yankee, Yank Yiğit Tayfur yazmış. Adam bizim için para harcıyor demiş. Teşekkür ederim. Aynen arkadaşlar, şöyle hemen e, göstermeye devam edelim. E, bu iç yüzümü, dış yüzümü. Evet. O hologramlı çıktı hemen. Şöyle açalım o zaman. Şöyle göstereyim. Bayağı değişik yapmışlar. Alayını birbirine yapıştırmışlar. Derken şöyle hemen arkadaşlar. Erling Haaland çıktı arkadaşlar ilk kartta. Ve burada Miha Zak çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle ayıralım şunları. Burada Rodrigo Hernandez çıktı. Casemiro çıktı arkadaşlar. Kart tasarımı hakkında ne düşünüyorsunuz? Hemen şöyle yorumlara yazın arkadaşlar. Kart bayağı e, güzel olmuş ama biraz ince arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biraz ince bir kart olmuş. Ama yine de Crespo, Miguel Crespo çıktı. Burada e, kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Ha, toplamda on dört kart. on iki. Ben de on dört artı iki zannettim ya. Öyle yazmışsın ama on dört orijinal kart yazmışsın. iki hologramlı on altı olması lazım değil mi? iki, dört, altı, sekiz, on. Ha burada tamam. on, on iki, on dört tamam tamam. Normalmiş. Evet. Cristiano Ronaldo çıktı arkadaşlar. Şöyle şunları ayırayım. Haaland, Ronaldo. Şurada hemen Batshuayi çıktı arkadaşlar. Fenerbahçe'den. Fenerbahçeli oyuncularla başladık. Bakalım başka kimleri çıkartacağız. Burada Neymar çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Neymar çıktı. Burada Crespo çıktı. Şöyle Neymar'ı da koyalım.
Bakalım başka kimler çıkacak. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech çıktı arkadaşlar. Phil Foden çıktı. Şöyle dörtlü olarak Hakim Ziyech'i de alayım. Bayağı yerli takım çıkacak gibi duruyor. Dur bakalım. Başka kimleri çıkartacağız? Yine Osayi Samuel. Adam Fenerbahçeli herhalde. Şöyle hemen arkadaşlar Lionel Messi'yi de çıkardık. Bakalım hologramları nasılmış. Hologramları bayağı güzel. Kaliteli, sert duruyor kartlar. Ee, Beşiktaş'tan arkadaşlar şöyle hemen göstereyim. Hologramlı kartı da. Şöyle de Osimhen çıktı. Hemen yorumlarınızı da okumaya devam edeyim. Şöyle kutu açarken. Kral kaç gündür neredesin? Sen diğer kart açan YouTuber'lardan daha iyisin demiş. Teşekkür ederim. Arkadaşlar biraz video çekememiştim ama geçen Brawl Stars videosuyla tekrardan başladık video çekmelere. Ve bugün de Süperler Ligi iki bin yirmi dört kartlarını çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen sanki başka kartların üstüne mi koymuşlar acaba diye düşündürüyor. Şöyle kart arka tasarımı iki bin yirmi dört olmayınca ben... Oo, Arda Güler çıktı. Davinson Sanchez çıktı arkadaşlar. Vay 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 vay. Arda Güler'i bulduk arkadaşlar. Şöyle hemen Arda Güler, Davinson Sanchez. Bayağı yerli takım var. Adam üstüne düşmüş. Aha. Serge Gnabry çıktı. Şöyle Luis Diaz çıktı Bayern Münih'ten. Ee, şöyle hemen bakalım başka kimleri çıkartacağız arkadaşlar. Federico Valverde çıktı. Darwin Núñez çıktı arkadaşlar. Burada. Şurada Riyad Mahrez. Oğlum bayağı kart var lan içinde. Edin Dzeko çıktı. Arkadaşlar Fenerbahçeliler siz seversiniz. Şöyle hemen bunu da ayırayım. Edin Dzeko. Bunları da shorts çekmek için ayırıyorum arkadaşlar. Ee, yanlış anlamayın. Bu kutuyu da yine çekilişle vereceğim. Like atıp abone olun. Yorum yazın arkadaşlar. Emiliano Martinez çıktı. Burada Alexander Arnold çıktı. Antonio Rudiger ve Hakim Ziyech. Hakim Ziyech çıktı arkadaşlar. Hakim Ziyech. Ziyech. Şurada Van Dijk çıktı ve Riyad Mahrez çıktı hologramlı kartlardan arkadaşlar. Hologramlı kartlarda bayağı çıkıyor. Yunus Emre eline emeğine sağlık demiş. Ee, Fatma Bilmez eline emeğine sağlık demiş. Yine e, user eme-, emeğine sağlık abi demiş. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarınız için e, yorum yazıp like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu videoya da yazdığınız yorumları diğer videoda okuyacağım. Şöyle hemen açmaya devam edelim. Tete, Bakambu. Oo maşallah Galatasaray'ın kadrosunu kuracağız galiba yine. Vinicius Junior, Rafael Leo çıktı.
Bakalım başka kimler çıkacak. Şöyle hepsi birbirine yapışık. Angelino arkadaşlar, bayağı Galatasaraylı oyuncu çıkıyor. Angelino çıktı. Kuracak mıyım merak ediyorum. Şurada Abdülkerim Bardakçı çıktı. Vay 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 vay. Şöyle Mertens çıktı arkadaşlar. Galatasaraylı olduğum için mi bana böyle çıkıyor? Oha, bütün Galatasaray serisi çıktı. Ndombele çıktı arkadaşlar. Şöyle bol bol hamburger yiyen Ndombele'miz çıktı. Muslera arkadaşlar. Fernando Muslera çıktı. Burada bakayım başka kimler var. Şurada Min var. Harry Kane var. Oğlum seni almayacağım Harry Kane. Ee, gıcığım sana ben. Bayern Münih'li oyunculara gıcığım arkadaşlar. Ee, abi sen herhalde bilerek benim inadıma yapıyorsun. Hep futbol açıyorsun. Subway Surfers kartlarını. Subway Surfers kartı hiç denk gelmedim ya. Ama denk gelirsem açarım tabii ki. Ha, bu arada şeyleri göstermedik. Ee, Barella ve Neymar. Neymar'ın hologramlısı çıktı. Wise. Ee, bakalım başka. Aa. <clears throat> Sen bu kartlardan elli tane almıştın. Bence kartlar güzel demiş. Şöyle hemen arkadaşlar kartları göstermeye devam edelim. Bu sefer de Fenerbahçeli oyuncular çıktı. Szymański arkadaşlar. Szymański çıktı. Şurada Benzema çıktı. Burada e, Fenerbahçe'den Diku çıktı. Dikçu, Dikçu. Şurada Oliveira, Sergio Oliveira, hem Galatasaray hem Fenerbahçe'yi böyle kartlarda yan yana başka zaman göremezsiniz. Şu bakayım Galatasaray'la şunları ayırıyorum. Galatasaray'dan on biri dizebilecek miyiz? Mbappe, Kylian Mbappe. Oğlum kartların hepsi çok güzel çıkıyor lan. Kevin De Bruyne çıktı. Lucas Torreira çıktı arkadaşlar. Ve Zaha, Wilfred Zaha çıktı. Lucas Torreira ve Wilfred Zaha. Bunları ayırıyorum. Shorts'larda göstermenin haricinde Galatasaray'ın on birini kurmaya çalışacağım. Bakalım. Kaan Ayhan çıktı arkadaşlar. Halil Dervişoğlu çıktı. Oğlum ne kadar çok Galatasaray çıkıyor. Ben adama Fenerbahçeli dedim. Adam paso Galatasaray çıkartıyor. Burada Sadio Mane, Muhammed Salah, Lewandowski ve Luka Modric. Arkadaşlar şu dört kart bile hakikaten çok güzel, çok değerli. Oğlum ben çok sevdim lan bu kartları. Harbiden çok sevdim. Yani hangi birini alayım ben short'a ya? Yani video açılış şu an bomba gibi gidiyor. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Çok güzel oyuncular, çok güzel kartlar çıkmıyor mu? Şöyle Arda Güler'in hologramlısı çıktı arkadaşlar. Türkiye Arda Güler hologramlı kartı çıktı. Burada bakayım. Ee, yine Barello, Marello, Inter Barello, Macaroni hepsi bunlar çıktı. Abi aldığın kartlar çok iyi demiş Eren Şerefoğlu. Ee, Eren Erbey Çekin abi ne sağlık güzel olmuş demiş. Teşekkür ederim. Bakalım başka kimler çıkacak? İngiltere Manchester City Jack Grealish çıktı. Burada Fenerbahçe'den Dusan Tadic çıktı arkadaşlar. Fenerbahçe ve Galatasaray'dan bayağı oyuncu çıkardık. Beşiktaş'tan kimseyi çıkaramadık. Şöyle arkadaşlar aha dedik ve Beşiktaş da çıkmaya başladı. Şöyle arkadaşlar Raşit Gezal çıktı. Ee, bakayım başka. Lan Beşiktaş çıkmadı dediğim anda çıktı arkadaş. Adam beni dinliyor galiba ya. Vallahi çok garip ha. Chamberlain çıktı arkadaşlar. Burada şöyle Luka Fenerbahçe'den e, Likovic çıktı. Şurada şunları geç. Ee, bakayım başka. Salih Uçan çıktı Beşiktaş'tan. Bu full Beşiktaş çıktı burada. Şöyle Abubakar, Rozier ve Salih Uçan çıktı arkadaşlar. Burada Fernandes, Davis ve ulan kartı düşürdük. Evet. Bir tane e, Emre Demir ve Cengiz'i verir misin demiş Berat Filiz. Bakalım Harry Kane. Harry Kane sevmiyorum ama Harry Kane'in hologramlısını çıkardım. Ve burada Livakovic, Fenerbahçe'den Livakovic'in e, hologramlısını da çıkardım arkadaşlar. Bomba gibi hologramlı kartlar çıkarmaya devam ediyoruz. Süper Ligler Ligi iki bin yirmi dört. Arkadaşlar dünya yıldızları, hakikaten dünya yıldızlarını koymuş adamlar. Şöyle hemen yine Ndombele ile başladık. Ndombele çıktı arkadaşlar. Şöyle Ndombele'yi almıştık. Abdülkerim Bardakçı çıktı. Arka tarafında Muslera çıktı. Muslera'yı da almıştık. Bakalım burada Abdülkerim Bardakçı çıktı. Harry Kane çıktı arkadaşlar. Angelino çıktı. Şöyle göstereyim. Angelino çıktı. Şu kutuyu şöyle biraz daha ilerletelim bakalım. Şöyle Mertens, T T ve Bakambu çıktı arkadaşlar. Cedric Bakambu çıktı. Rafael Leo Junior ve Arap Hakimi çıktı. Burada kimi çıkartıyoruz? Benzema. Karim Benzema'nın arkadaşlar hologramlısı çıktı. Ve Arap Hakimi'nin hologramlısı çıktı arkadaşlar. Bu taraftan hiç kart açmıyoruz. Şöyle hemen buradan da bir tane kart açayım bakayım. Kimleri çıkartacağız arkadaşlar? İçi dolu dolu ya. İçi bayağı dolu kutuların. Yani beğendim, parasını hakikaten hak eden bir kutu olmuş. Ben benden onay geldi yani. Mertens, şöyle hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Ee, şöyle süper final F S O aç demiş. Şu an Süperler Ligi açıyorum. Direns Mertens çıktı arkadaşlar. Şöyle T T Bakambu. Burada bakalım kim çıkacak. Şöyle Galatasaray'dan Fernando Muslera, Abdülkerim Bardakçı, Harry Kane, e, Barella çıktı. Bakalım burada kim çıktı? Son Ming çıktı. Angelino çıktı arkadaşlar.
Ee, kaç gündür kart açmıyorsun özledim diyen birisi daha var. Yiğit, teşekkür ederim. Bakın bu hafta arka arkaya kartlar açıyorum. Hafta sonu da bir kart açılışı yapacağım. Hologramlı kartta o hologramlı seri diye böyle ama yüzde yüz final diye çıktı. O enteresan olmuş o. Neyse şöyle açalım. Gabriel Jesus çıktı ve Rafael Leo çıktı. Burada hologramlı olarak kim çıkıyor? Yine Gabriel Jesus, Rafael Leo çıktı. Kartlar tekrar mı etmeye başladı? Onu anlamadım. Bakacağız. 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 Burası Boyabat. Angelino. Şöyle hemen Mertens. Ya şu kartları çok garip yapmışlar ya. Şöyle ha. Bakalım Mertens, Tete, Cedric, Bakambu. Bunlar çıkmıştı zaten. Şöyle Muslera. Deminki kutunun aynısı çıktı. Şöyle Abdülkerim Bardakçı falan filan hep aynı. Keşke bende de olsa, eline sağlık. Video çok güzel demiş. Vallahi bir milyonu gerçekten hak etmişsin demiş ama bir milyon olamıyoruz arkadaşlar. Henüz yüz on bin bile olamadık. Neden? Çünkü izleyenler arkadaşlar, izleyen herkes abone olmuyor. Abone olmayınca ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Abone olmayınca bir milyon olamıyoruz. Arkadaşlar şöyle hepsini tek tek şöyle göstereyim. Çünkü aynıları çıktı. Yani o yüzden tek tek saymayacağım. Bakalım burada kim? Luka Modric ve Alexander Arnold çıktı arkadaşlar. Burada e, Yavuz Selim Durmuş. Kral ya demiş. Teşekkür ederim. Emir Haktan. Abi eline sağlık, çok seviyorum demiş. Teşekkürler. Şöyle hemen Piatek ve Orsic çıktı. Arkadaşlar Trabzon'dan. Böyle bir farklı bir kart çıktı gibi geldi. Oo, full Trabzon çıktı. Cenk Tosun. Arkadaşlar Beşiktaşlı oyuncular. Hadi like'a. Cenk Tosun, Masuak çıktı. Şöyle bakalım Beşiktaş ve Trabzonlular, size de sıra geldi. Ante Rebic, Abdülkadir Ömür, Bakasetas ve Mendy çıktı. Hadi bakayım Trabzonlular. Şöyle Mitso, Piatek, Morutan ve Cisse çıktı arkadaşlar. Adana Demirsporlu var mı Adana Demirsporlu aranızda? Çok merak ediyorum. Hadi Adana'da Demirsporlu kim varsa yoruma yazsın. Şöyle bir kalp atayım, okuyayım. Süper final lejyonerler hala isteyen var. Ben de hala almadım tabii ki. Niye almadım? E, alamadım. Casemiro çünkü e, alamadım. Yani bir sebebi yok. Like atarsanız arkadaşlar, bu videoya bol, bol like atarsanız alacağım. Mendy ve Berat Özdemir çıktı arkadaşlar. Şöyle Tight ve Michu. Yani kartların bu tarafı farklı, bu tarafı farklı çıkıyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum.
Şu tarafında hep aynıları çıkıyor. Şöyle e, Nicolas Pepe çıktı arkadaşlar. Belhanda. Adana Demirspor'dan Belhanda çıktı arkadaşlar. Cenk Tosun çıktı. Burada Masuaku çıktı. Bakalım burada kimler çıkacak. Şöyle hemen Ankara Güçlü Morutan. Vay Ankara Gücü. Başakşehir Piatek. Adana Demirspor Çisse. Abdülkadir Ömür Bakesetaş Rebic. Beşiktaş'tan Rebic çıktı. Bak bu taraftan açacağım, bambaşka şeyler çıkacak. Ee, süper final lejyonerleri okumuştuk. Çok güzel kartlar demiş. Adım Musayev. Abi Süperler Ligi Dünya Yıldızlarını açar mısın? Şu an Süperler Ligi Dünya Yıldızlarını açıyorum kardeşim. Senin için şöyle gelsin bakalım. Bak burada daha başka kartlar çıkıyor. Gördünüz mü? Arkası bile farklı hologramlıların. Şöyle hemen göstereyim ben yine de. Davis ve Rashica çıktı. Şöyle Beşiktaş'tan. Şöyle tam göstereyim. Odaklamadı kamera. Heh. Bunu da göstermiş olduk. Gençler hadi bakayım videoya bir like atın ya. Videoya bir like atın. Açmaya devam edelim. Macaristan Liverpool şöyle hemen e, Real Madrid'den Bellingham, Manchester City'den Ruben Dias çıktı. Şöyle Hakan Çalhanoğlu'nun kartını çıkardık. Ya, milli takımda çok güzel oynamıyor bu Hakan Çalhanoğlu. Ben sinirleniyorum ya. Geriliyorum arkadaş ya. Pedri ve Kovacic çıktı. Şurada Kimmich, Joshua Kimmich. Bayern Münih'teki dallama Kimmich çıktı. Şöyle bakayım. Ee, Icardi arkadaşlar. Şöyle e, Kerem Demirbay ve Icardi. Şöyle hemen Icardi'yi alalım arkadaşlar. Şöyle Icardi ve Kerem Demirbay. Bunları şöyle santrafor, merkez orta saha. Kartların renkleri farklı çıkıyor ya. O tarafla bu taraf arasında bir gariplik var yani. Neden çözemedim ama bir şeyler var. Hadi bakayım, orada sanki dünya yıldızlarını koymuşlar. Burada başka bir şey. Neyse. Gabriel Jesus ve Musiala çıktı. Musiala. Musil Musiala. Güzel kartlar. Reis bizim için iki bin yirmi üç ikinci devre hologramlı kartlar açar mısın demiş. Açarım tabii ki kardeşim, ne demek. Şöyle hemen <clears throat> Julian Alvarez ve yine Julian Alvarez, ikisi birden çıktı. Şuradan bakalım kimleri çıkartacağız. Hala bir sürü kart var arkadaşlar. Like atıp abone olursanız sevinirim. Hala like atmayan varsa da ayıptır yani. Şöyle hemen göstereyim arkadaş. Alvarez, Immobile, Geraliş. Şöyle hemen Tadic, Livakovic, Chamberlain, Abubakar. Bunlar çıktı. İçerisi bayağı dolu kutuların ya. Şuna bak. Tıklım tıklım kart dolu. Morutan, Piatek. Yani Süperler Ligi bayağı sevdim. Ya on dört artı iki, on altı tane kart çıkıyor. Daha ne olsun. Adamlar tıka basa doldurmuşlar kartla.
Ee, Berat Özlü, okumuştum senin yorumunu da. Abi Euro final kartlarını açar mısın demiş Eymen. Arkadaşlar şu an Süperler Ligi açıyorum. Euro finalde açarım. David Alaba çıktı hologramlı. Bir David Alaba daha çıktı. Bakalım buradan kimler çıkacak. Arda Güler çıktı bir tane daha arkadaşlar. Liverpool şöyle Kolombiya. Ee, Yoringo, Abu Bakar. Burada kimler çıktı? Angelino. Hemen şöyle kartlar bazen yapışık çıkıyor, bazen ayrı çıkıyor. T T, Kovacic. Burada Trabzonspor'dan Berat Özdemir. Ee, Samsunspor'dan Tayt çıktı. Arnold ve Emiliano Martinez çıktı arkadaşlar. Şöyle. Hala bir sürü kutu var lan. Ve bayağı uzun bir video oldu. Sanki hani dört yüz elli kart açıyormuşum gibi oldu. İşte tıklım tıklım olunca Cengiz Ünder arkadaşlar. Şöyle Cengiz Ünder'i çıkardık. Burada kim çıktı? Livakovic çıktı. E, Mason Mount çıktı arkadaşlar. Buradan şöyle hemen göstereyim. Mason Mount, Bellingham, Alaba, Rubin Diaz arkadaşlar. Şöyle Hakan Çalhanoğlu çıktı. Bakalım buradan kimler çıkacak. Yani şöyle kartları hızlı hızlı geçiyorum artık. Video çok uzadı. Casemiro, Silva, Phil Foden. Şöyle hemen Hakim Ziyech, McAllister, Hernandez ve Cengiz Ünder çıktı arkadaşlar. Burada da e, Brawl Stars hologramlı Yenilmez Savaşçılar serisi çıktı. Alırsam videosunu çekersen demiş. Bak onu çekmiştim zaten. Umarım izlemişsindir. E, kim demiş? The A Aeklus. E, Emiliano Martinez'in hologramlısını çıkardım. Pogba'nın hologramlısını çıkardım. Hadi bakayım şu seriyi komple şöyle açabilecek miyim yırtmadan? Açar mıyız? Açarız da nasıl açarız? Heh, açtık. Oo, kartlara bak arkadaşlar. Emiliano Martinez, Valverde, Arda Güler, Sanchez, Edin Dzeko, e, Tonali, Hakim Ziyech. Arkadaşlar şu kartların hepsi artı iki tane hologramlısı komple bir kutudan çıkıyor. Bence hakikaten parasını hak eden bir kutu. E, Süperler Ligi yani birbirini tekrar ediyor ama tabii ki kutuda aynıları çıkacak. Çünkü bu kutuyu bir kişi komple almıyor. Ben sadece siz görün diye komple alıyorum. Siz genelde marketlerden, bakkallardan tek tek alıyorsunuz. O yüzden başkalarına da aynısı çıksın diye böyle Phil Foden, Casemiro. Şöyle hemen arkadaşlar İrfan Can Kahveci'nin kartını da çıkardık Fenerbahçe'den. Mendy, Süperler Ligi iki bin yirmi dört. Dünya Yıldızları. Bukayo Saka arkadaşlar. Fenerbahçe'den Fred. Şöyle Hızlı olsun diye şöyle bakayım, açabilirsek daha güzel oluyor kartlar. Hemen şöyle Fenerbahçe, full Fenerbahçe şöyle arkadaşlar. Edin Dzeko, Mert Müldür, Ryan Kent, Ferdi Kadıoğlu ve Bakao çıktı. Becao çıktı. Şöyle Tombori, Pellegrini, Lozano, Mike Maignan ve Nelson Galatasaray'dan Victor Nelsson çıktı arkadaşlar. Kartlar çok çok iyi. Yani bilmiyorum ama ben tavsiye ederim almak isteyen arkadaşa. Şöyle hepsini kutularından çıkartıyoruz. Şöyle Hakim Ziyech çıktı arkadaşlar. Hakim Ziyech'in hologramlısını çıkardık. Bir tane daha Hakim Ziyech çıkardık. Arkadaşlar şöyle Immobile, şöyle Abdülkerim, e, Livakovic, şöyle Bailey, Ferdi Kadıoğlu, Pellegrini, şöyle arkadaşlar e, Trezeguet çıktı ve İrfan Can Kahveci'nin kartı çıktı. E, bakayım hala kartlar var yani, bayağı kart var. Şöyle hemen bakalım başka kimleri çıkartacağız. Ee, Göktürk Efe oyunda abi her şeyi yaptım, çekilişe katıldım demiş. Tamam, teşekkürler. Barelle. Şurada kim çıktı? Van Dijk çıktı. Bakayım şöyle şöyle hızlı hızlı açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, Demirbay, Icardi. Bir tane daha Icardi çıkardık. Şöyle Icardi'nin de son kaçırdığı gol moralim bozdu açıkçası. Şöyle Sanselo çıktı. Pedri çıktı arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu, Mason Mount falan filan çıktı. Burada Ruben Dias. Bakayım başka kimler çıkacak? Ee, süper final on yaşında kartları sipariş verdim ama bir karışık kart geldi bana kargodan demiş. Aldığın yere geri iade edebilirsin kardeşim. Trendyol'dan aldıysan iade hakkın var. Nunes, Leo, yani ben bu kart aldım ama başkası çıktı diye iade edebilirsiniz arkadaşlar. O hakkınız var. Ee, yırtmadan Elmalı, Eren Elmalı, Benkovic, Fontas, Fernandez, Orsi çıktı burada. Şöyle hemen Buksa, Özcan arkadaşlar. Diğer Türk takımları da ilk defa bu kartlarda. Antalya Spor, Konya Spor, Adana Demirspor gibi şöyle Bünyamin Balcı falan arkadaşlar bu kartta ilk defa görüyorum. Dünya Yıldızları kartında diğer Türk takımlarına da yer vermiş olması gayet güzel bence. Başakşehir'den falan oyuncular var yani, düşünsenize. Hani sadece şey değil. Üf, daha kaç tane kart kaldı? dört kutu daha kaldı arkadaşlar. Adam dolu dolu kutu yapmış ya. Yani helal olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum yani. Evet, şöyle Sanselo ve Lionel Messi'nin hologramlısını çıkardım arkadaşlar. Miami Messi'nin hologramlısını çıkarmış olduk videonun sonlarına doğru.
Çok iyi oldu. Hemen şöyle e, kartları şöyle göstereyim arkadaşlar ben size. Hepsini şöyle görün istiyorum. Şöyle videoya sığdırarak şöyle e, durdurup inceleyebilirsiniz. E, futbol ateşi taş kağıt makas açılımı istiyorum. Adres verirsen en güzellerini göndereyim demiş. Futbol ateşi taş kağıt makas. Futbol ateşi taş kağıt makas aldım galiba ya, açacağım. E, hiç merak etmeyin. Bol bol kart açacağım. Kylian Mbappe'nin hologramlısını çıkardık. Şöyle bakalım başka kimleri çıkartacağız. Bir hologramlı daha Kevin De Bruyne çıktı. Yoruldum lan. Bayağı kart çıktı ha. Yani beklemiyordum ben böyle kartlar. Kerem Demirbay, Mauro Icardi. Şöyle hemen şurada Cenk Tosun'un kartı arkadaşlar. Görmek isteyenler için. Cenk Tosun'un kartı. Şuradan bakalım burada kimi çıkartacağız. Muleka, Eric Dibay ve falan filan. Burada e, Trabzonsporlu oyuncular. Umut Bozok kartı falan çıktı burada. Abi seni seviyoruz. Videoların çok güzel. Süper şut açar mısın demiş Necdet Şahin. Yeni abone oldum, seviliyorsun demiş Serkan Taha. Yuh. <clears throat> Tam arabayla ne biçim geçti ya. Kevin De Bruyne, Luka Modric. Şöyle hemen e, Fenerbahçeli oyuncuları göstereyim. Yani şöyle kartları katlamışlar ya, açması da. Ferdi Kadıoğlu, Bakao, İrfan Can Kahveci. Bakalım başka kimler çıkacak. <clears throat> Buradan Galatasaraylı oyunculara geçtik hemen. Ee, Mike Maignan, Victor Nelsson, Bukayo Saka. Şu tarafta da Fenerbahçeli oyuncular var. Mert Müldür, Fred, Edin Dzeko falan filan. Bakayım son kutu. Bu son kutuda kimleri çıkartacağız? Hemen şöyle bakalım. Video bayağı uzun oldu çünkü içerisinden dolu dolu bir sürü kart çıktı. Chamberlain ve Orkun Kökçü'nün, çok enteresan, Orkun Kökçü'nün hologramlı kartını çıkardık. Bakayım buradan kimleri çıkartacağız arkadaşlar. Şöyle Hakim Ziyech, McAllister, Rodriguez, Cengiz Ünder falan çıktı burada. Şöyle hemen ee, bakayım burada başka kimler çıkacak. Bütün kartları sizlere gösterdim. Oliveira çıktı. Szymański çıktı. Arkadaşlar Karim Benzema, Kylian Mbappe ve De Bruyne ile videoyu sonlandırıyoruz. Arkadaşlar Süperler Ligi iki bin yirmi dört Dünya Yıldızları kart açılışını tamamladık. Siz bu kartlar hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.